Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de bu yeni gelen petler var ya, herkes o petleri çok sevmiş. Onları takas yapacağım. Bakalım o takaslarla bana hangi petler gelecek. Ama şu anda gördüğünüz gibi gece ve geceyi ben sevmiyorum. Oyunda karanlık geliyor. O yüzden sizlerle birlikte yeni öğrendiğim bir şeyi yapacağım. Buradan arkadaşlar evimize ışınlanıyoruz. Hemen buradan. Işınlandıktan sonra buraya geliyorsunuz. Sonra buradan ev seçmeye basıyorum ve iglo evi seçiyorum ve sonra evin içini açıyorum ve burada 15 saniye boyunca bunu böyle çeviriyorum. Tamam, 15 saniye olmak üzere. Birazcık daha bekledim. Tamam, şimdi bakın çıktım ve gördüğünüz gibi gündüz oldu. Başka türlü gündüze çevirebileceğim bir yöntem varsa yorumlara yazabilir misiniz? Ben bunu bir videoda izlemiştim, bug olarak gündüze çevirme bug'ıydı. Ve buradan da sizlere vermek istiyorum. Aranızdan iki kişiye bu petlerden vermek istiyorum. Evet, aldım arkadaşlar. 10 tane kristal petimiz var artık. <laughs> Şimdi bu petlerden size vermek istiyorum. Sizinle birlikte takas yapmak istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım mı? Like atarsanız, abone olsanız çok sevinirim. Çünkü 5000 abonede ben kreatör oluyormuşum. Kreatör olmak için başvuruyormuşum. Başvurabiliriz ve birlikte başka başka paketlere bakabiliriz. Bu arada şu evin güzelliğine bakar mısınız? Aa, bu ev değil, bu bir şey. Zıp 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 zıp, bayıldım bayıldım. <laughs> Çok güzelmiş, ben de bundan istiyorum. Ve evi rengarenk. Nasıl oluyor? Bir de arkadaşlar PKXD'de PKXD Pass varmış. Hemen onu size göstereyim. Ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Yani her ay bize farklı farklı... Heh, işte bu. PKXD Plus diye aylık abonelik varmış. Her ay 180 elmas veriyormuş. Kendine ait özel bir dünya yarat, arkadaşlarını davet et, avatar ismi için özel bir vurgulama, reklam olmadan oynuyormuşuz. Oynadığımız her gün için 3 elmas veriyormuş bize. Bence 3 elmas çok az. Neden daha fazla vermiyorsunuz? Şimdi şöyle gidelim. Oo, bakar mısınız bu evlere? Bu evler gerçekten çok güzel. Bu arada şans günü için gelen şeyleri gördünüz mü bilmiyorum. Beğendikleriniz var mı? Ben orada da beğendiğim şeyler oldu. Ve onun gitmesine de arkadaşlar 2 gün var. O yüzden yorum olarak yazarsanız buradan mesela almak istediğiniz bir şey varsa veya bakmak istediğiniz birlikte bakabiliriz. Açıkçası burada beğendiğim bir şey olmadı. Aslında şunları çok beğendim. Sivribaş, Dino, Sadık Dost, Evcil Bukalemun ve Kaktüs Pet ve Leaf Taniki de çok tatlı. Bu market arabası ile Leaf arabasını pek beğenmedim. Bence bunu erkekler beğenebilir ama. Kaktüs evine bayıldım sadece. 150 bin para istiyor ve benim 68 bin param var. O kadar param yok. Ve bu kaktüs sadık dostu için de 105 elmas istiyor ve benim 10 elmasım var arkadaşlar ya. Tamam, hadi gelin şimdi sizinle birlikte bu Aldığımız petleri takas yapalım. Ama önce bunları açmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen açalım mı size? Bu arada ben 3 tane yumurta biriktirmiştim. Hadi gelin sizlerle bu 3 yumurtayı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Basıyorum. Bastım. <gasps> Manda çıktı. <laughs> Çok komikmiş. Şunun tipine bakın. Buna bakalım ne çıkacak. Rahat dost yuvası. Hazır mısınız? Açıyorum. İçinden güvercin çıktı. Benim güvercinim vardı. Bastım. <gasps> Ornitorenk. Bir tane daha ornitorengimiz oldu. Şimdi bir bakalım nelerimiz olmuş bizim. Bir tane köpeğimiz var. İki tane kedimiz var. Kedimizin birisi büyük. Ben bunu takasla aldım arkadaşlar. İki güvercinimiz var. Ben 3 tane sultan papağanı çıktığında. Ben sultan papağanı çok beğendim. Bir binek bir sultan papağanı yapmak istiyorum. İki tane de ornitorengim var. Bakın bunu da takasla almıştım. Şimşek Pegasus. Sweet Peyamız kalsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu aldığımız petler var ya, onları sizinle birlikte takas yapacağım. O yüzden bunları tek tek açmam gerekiyor. Evet, şimdi yumurtalarımı bekledim. Reklamları izledim. Sizin için açtım ve geldim. İki tane yumurtayı şimdi takas edeceğiz. Kalanını da yumurtaları açtığımda takas edeceğiz. Biliyorsunuz ki bir yumurtayı açmak 11 saat sürüyor. Şimdi iki tane yumurtam var. Bu iki yumurtayı takas etmek istiyorum sizlerle. Hadi bakalım ilkini açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Basıyorum. Bastım. İnanmıyorum. Benim istediğim çıktı. Raspberry çıktı. Ben bunu nasıl takas yapacağım şimdi arkadaşlar? O zaman size Sweet Piyama versem Raspberry bende kalsa. <laughs> Olur mu? Tamam. Şimdi bunu açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak. Umarım bundan da Raspberry çıkmaz. Yoksa 3 tane Raspberry'm olursa ne yapmak zorunda kalırım? Binek yapmak zorunda kalırım. Ve bunu da açalım. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Ya Periwinkle çıkarsa? Ama ben bunlarda görmüştüm. En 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 nadiri beyaz renkli olandı. Belki bana beyaz renkli olan. Ve Sunflower çıktı. Şu anda var ya bütün ayıcıkların renklerini toplamış gibiyim. Yeni yumurtamı da kuluçkaya yatırdım. Görüyorsunuz 11 saat var. Yine bunları bekleyip sizinle birlikte çok çok açacağız. Şimdi bakalım kaç tane olmuş. Bakar mısınız? Üçü de farklı renkte. Rengarenk, gerçekten rainbow güncellemesi gibi. Rengarenk. Şimdi benim bunları takas yapmam lazım. O zaman birkaç tane partiye gidelim ve bu tatlı petlere neler verecekler bir bakalım. Şimdi yorumları okudum. Yorumlarda ayıcığa Pumps ve Boto verdiklerini söylemişsiniz. O rengarenk ayıcığı alırsam benim de bir tane Pumps'ım ve Botom olabilir. Ama ben Pumps'ı istiyorum açıkçası. Şimdi gidelim ve bir parti bulalım kendimize. Telefonuma basıyorum.
Bu arada buradan da bana arkadaş isteği gönderen, videoma yorum atan ve like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan arkadaşlık isteği gönderenlerden birkaç tanesinin ismini söyleyeyim. Pamuk Şeker, Duru ve Mert ve Öykü diye bir arkadaşımız daha var. Lahmacun var, Ecrin YT ve daha bir sürü var, bir sürü. Tamam, şimdi burada da ben birkaç tane daha çıkartma çıkardım bu arada. Bu çıkartmaların hepsinin açık olduğu, sizde hepsi açık mı bunların? Bakın bende çoğu açık değil yani ama açacağım. Bunların hepsini açacağım. Bir de bir şey öğrendim. Bir şey öğrendim arkadaşlar. Tabii ki siz biliyorsunuzdur. Buradaki bu admimin kafasındaki kutu var ya, bunu almak için etrafta böyle üzgün gözüken ve renksiz gözüken kişiler var, karakterler var. Oyunda eğer onları bulursanız size bu kutu kafadan veriyor. Kutu kafa çok tatlı. İsterseniz bulalım sizinle. Ama önce gelin ya petlerimizi bir takas yapalım. Şimdi partilere bastım. Türk isimli birisinin partisine gitmek istiyorum. Sena'nın partisine gidebiliriz. Bakalım Sena'nın partisi dolu mu? Evet, doluymuş arkadaşlar. O zaman Ecoş'unkine gidelim ve Ecoş yeni gelen paket satın almış. O da doluymuş. Defne ve Rüzgar'a gidelim. Defne, Rüzgar. Evet. Herkesin partisi dolu resmen. Yağmur'a basayım. Evet, şu anda bir tane. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane partiye geldim. Bu partide bakalım bu tatlı petlerimize neler verecek. Anastasia bana bir istek attı. Hemen buraya ben bu sarı renkliyi koyacağım önce arkadaşlar. Sunflower. Ben bu futbol topu armadillo'yu gördüm. Bu elmasla satın alınıyor ama ben bunu pek sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden üzgünüm ama yani üzgünüm. Buraya bir dakika. Üzgünüm. Üzgünüm. Çünkü sevmedim yani. Ben onu sevmedim. Aa, bu pembe makav. Pembe makav var. Burada çok tatlı bir şey var. Dalmaçyalı köpek var. Oo, bu bende var. Bende var. Ben bunu yapabilirim. Binek yapabilirim. Evet, bakalım başka neler var. Bozayı diye bir şey var. Bozayı kafasına şey şapkası takmış. Unicorn şapkası. Bu ne ya? Bu ne? Aa, ben bunu biliyorum. Bu tilki kiti değil mi arkadaşlar? Peki tilki kitiye verir mi sizce? Onun çok değerli olduğunu söylemiştiniz ama bakalım belki verir. Petime kimse istek atmıyor. Kimse istek atmıyor. En iyisi petimi çıkarayım ve elime alayım. Bir dakika, bir dakika. Benim petim nereye kayboldu? Sunflower çıkaralım. Tamam. Şimdi kucağımıza alalım. Tamam. Şöyle. Heh. Şöyle bakalım teklif verecek birisi var mı?
Geçen sefer bence çok iyi bir takas yapmıştık ama bu sefer ayıcık ayıcık, tamam, bu ayıcık istiyorum, bu ayıcık istiyorum. Bakalım bana ayıcık veren olacak mı? Evet, koyuyorum sunflower'ı. Arkadaşlar solar ateş ejderhası diye bir hayvan verdi. Ben bunu alayım mı? Ben bunu alayım mı? İyi gözüküyor. Kabul edeyim mi? Kabul ediyorum. Bir şey yazıyor. Durun bekleyelim. İyi dedi, okey dedi. Onaylayayım mı ya? Ya bilemedim. Onaylayacağım galiba. Tamam diyor. Alalım mı? Alalım. O da efsanevi. Benimki de efsanevi ama onunki biraz çirkinmiş ya. Ya bir dakika, ben bunu bilemedim. Ben ayıcık istiyorum şu anda. Heh, şu mavi ayıcığı isterim. Mavi ayıcığı isterim. He, mavi ayıcık, mavi ayıcık. Bir dakika. Pelin diye birisi bana istek attı. Pelin'e bakalım. Verelim şimdi. Pelin al bakalım. Benim sunflower'ım var. Bakalım sen bana ne vereceksin? Hadi hadi lütfen bana ayıcık ver. Çok büyük hayranınım. <laughs> Bu arada eğer ayıcık veren olmazsa yorumlarda kullanıcı adınızı yazın. Sizde ayıcık varsa sizinle bu petlerden takas edebiliriz. Ya kimse bana bir şey vermiyor. Timsah. Ya bu timsah istemiyorum. Ben ayıcık istiyorum arkadaşlar. Pelin ayıcığını verir mi acaba bana? Pelin'in de ayıcığı çok tatlıymış var ya, bence vermez yani. Şimdi ben buraya tekrardan o petimi çıkarayım. Benim petim kayboldu. Bir kayboluyor bir gidiyor. Takas isteği atacağım. Beyaz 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 diyorlar. Neye beyaz diyor acaba? He, benim petimin beyaz olabilir mi? Hadi kızlar lütfen. Galiba onlar kendi aralarında arkadaşlar. İstekleşiyorlar, takaslaşıyorlar. Heh, attım şimdi. Tamam. Hadi hadi gel gel, ben ayıcık istiyorum. Ayıcık ayıcık ayıcık. Flower. Tamam, Flower'a bakalım. Belki Flower'ın ayıcığı vardır. Al bakalım. Raspberry <laughs> ver. Raspberry'yi koyayım mı? Durun bir raspberry'yi koyayım. Bakalım belki bana bir teklifte bulunabilir. Onayladı lütfen diyor. Ya kıyamam sana. Ben de ama raspberry'yi çok seviyorum. Dur, ayıcığı varsa belki ayıcık bana verebilir. Belki ayıcığı vardır ve bana ayıcık verir. Bende yok. Aa, ağlıyor. Arkadaşlar ben Flower isimli arkadaşımıza ayıcığımı Raspberry'yi vermek istiyorum. Çünkü çok üzüldü. Onun üzülmesine dayanamayacağım ve Raspberry'imle mavi renkli ayıcığı takas ediyorum. Onayla dedim. <laughs> Kabul ettim. Çok üzüldü. Ona dayanamadım ve artık arkadaşlar bir mavi, bir yeşil, bir de sarı ayıcığımız var. <laughs> Kabul ettim işte, neden daha ağlıyorsun? Kalp attı, öpücük attı. <laughs> Tamam, şimdi işimiz tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Bizim ayıcık bulmamız lazım. Ayıcığı olan birisi var mı bakalım? Flower gene bana istek attı. Flower, ben ayıcık istiyorum. Heh, al bakalım.
Ne istiyorsun? Ne? Lütfen, lütfen. Lütfen. Ne istiyor? Anlamadım. Ne? İstiyor? Ne yazsam anlar mı? Ne yazsam? Dur. Anlamadım. Anlamadım. Sarı ayıyı mı istiyor arkadaşlar? Tamam yani tamam, alabilirsin istiyorsan. Evet arkadaşlar, yeni bir partiye geldim. Bakalım bu partide bizim petimize istek atacak birisi var mı? Aa, burada biraz biri daha var. Ama benim diğer petlerim de var şimdi. Cute Bunny. Bakalım Cute Bunny bizim petimize ne verecek? Ben Blueberry'yi koyacağım. Bu iki ayaklı ay tavşanını ben markette gördüğüm için kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Ve buraya yazacağım ki ben ayıcık istiyorum. Ayı. Ayıcık. Neşeli ayıcık. Neşeli ayıcık, paylaşımcı ayıcık, huysuz ayıcık, ayıcık. <laughs> Ayıcığın varsa tavşan değil ayıcık. Yok. Bence yok. Bize onu verecek sadece. Raspberry'yi kucağıma alayım. Cute Bunny. Lütfen neşeli ayıcık istiyorum. Aa işte neşeli ayıcık. Burada burada. Dur dur dur. Hemen hemen istek atayım. Tamam, bunu kabul edelim ve buraya Raspberry'yi bir koyalım. Ha, ben bunu istemiyorum. Ben ayıcık istiyorum. Ayıcık. Evet. Lütfen ayıcık, lütfen ayıcık. Burada da isimleri var. Arkadaşlar hayvanların. Tabii ki siz biliyorsunuzdur, biliyorsunuz. Evet, bence vermeyecek. O yüzden çektim arkadaşlar isteğimi. Ha, mor ayıcık, mor ayıcık, mor ayıcık. Ha, Ege'ye istek atalım, durun. Ayıcıklar ne kadar ünlüymüş. Kimse kabul etmiyor. Bu arada şu mavi petin eskiden çok değerli olduğunu öğrendim. Çok tatlıymış. Ama şu anda çok o kadar değerli olmadığını gördüm. Ama bir ara aşırı değerliymiş. Hadi ya. Lütfen ayıcık istiyorum. Herkesin de ayağında çok tatlı pofidik terliklerden var ya. Heh, Kuromi. Kuromi diye birisi istek attı. Şimdi ona raspberry'mi koyayım. Arı diyor. Ya ben ayıcık istiyorum. Ayıcık. Yazamadım. Ayıcık, doğa ayıcığı, neşeli ayıcık, huysuz ayıcık, birlik ayıcığı, gün ışığı ayıcığı, paylaşımcı ayıcık. Hepsi olur. Hepsi olur. Ayıcığın hepsine okeyim.
Bekliyorum. Bu özel bir şey. Ha, istemem istemem özel bir şey. Şu anda ben ayıcık almak istiyorum. Lalis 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 dur. Bence pembe ayıcık o kadar güzel ki ben olsam onu vermezdim. Yeni bir yerdeyiz. Of, çok karışık. <laughs> Çok karışık. Şöyle şuraya bir bakayım. Ayıcık istiyorum. Dora'nın ayıcığı var mıdır acaba? Maya. Bakalım ne yapacak? Wow arkadaşlar, ben bunu galiba kabul edeceğim. Bekleniyor diyor. Başka bir şey mi seçiyor sizce? Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni gelen hayvanlara ayıcık vermiyorlar. Eğer ki siz yeni gelen hayvanlara ayıcık vermek istiyorsanız yorum olarak yazın. Ben de isteğinizi kabul edeyim ve takas yapalım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.